Kamera meraklısı. Gel. Gel. Kamera meraklısı. Bu da onun tasması, bir dakika. Ama bugün onları takmayacağım. Çünkü doğum günü. İstediği gibi oynayabilir. Aşkım. Böyle bir iyicene kalksa size göstereceğim de. Glitzoş. Bakın bakın. Dünyanın en güzel hayvanı, en güzel tavşanı. Bakar mısınız böyle renkleri? Şu an, şu anda yemek yiyor. Şu lahanaların e, lahanaları çok seviyor. Onlardan uzak tutmaya çalışıyoruz ama yiyebiliyor yani. Biz kopartınca yiyor. Geç. Bu arada bir oğlan adı Glitzali. İkinci ismi de Blitz. Yani simli hızlı. Ya da şimşek. Simli şimşek. Aşkım oradan gelir misin? Acaba içinde lahana mı var? Yok. O taşlardan çekilir misin aşkım? Takılacaksın diye korkuyorum. Hadi. Üf. Hayır aşkım, oradan çekil. Anne.